Hah, nihayet geldi. Ay, al birini vur ötekini. Kenar mahalle gülü. Ay bir de poşetleri takmış koluna. Varoş'un arkadaşı varoş olur işte. Varoş. Bakalım Zehra'sız ne yapacaksın?
Geç kalacağım. Allah'ım ne olur yardım et.
Alev Hanım siz?
Önce şirkete uğradım. Orada bulamayınca ben de adresini alıp buraya geldim. Ee, elimden uçan da kaçan da kurtulamaz.
İş yerime mi gittiniz? Neden? E buyurun içeri geçelim.
Sanırım bunu bizde unutmuşsun. Lazım olur diye ben de getirdim. Hem o gün kalabalıkta doğru düzgün sohbet de edememiştik.
İyi de bu gözlükler benim değil. Boşuna zahmet etmişsiniz.
Öyle mi? Aa, bak görüyor musun? Nazan da senin olduğunu söyledi. Ah Nazan, yani bu kızın da aklı bir karış havada. Evin de güzelmiş. Zehra evlenmeden önce bu evde mi yaşıyordu?
Hı hı, evet. Ee, bir şeyler içer misiniz? Kahve?
Yani zahmet olmazsa bir kahve alırım. Ama sade olsun.
Tamam, sade. Ne yapacağım ben şimdi? Şirkete de gitmiş. Zehra'nın da çalıştığını biliyor mu acaba? Of Zehra. Sorarsa ben ne cevap vereceğim şimdi? Zehra'yı arayıp ne söylediğini öğrenmem lazım.
Ben su içecektim de.
Tabii.
Sağ ol. Kaç yıldır bu evde yaşıyorsun Leyla'cığım?
Çok olmadı.
Peki kaç yaşında tanıştınız Zehra'yla?
Zehra kendim bildim bileli benim hayatımda. Yurttan sonra da.
Hmm. Zor olmuştur tabii senin için Zehra'dan ayrılmak.
Suları unutmuşum ben. Hemen getireyim.
E, içtik ya Leyla'cığım, ne gerek var?
Ben de kendim için alayım o zaman.
Pis numaracı.
Alo Leyla.
Zehra, Alev burada.
Ne? Nasıl? Alev'in ne işi var orada?
Bilmiyorum, şirkete gitmiş, adresimi öğrenmiş. Senin hakkında sorular sorup duruyor.
Ya Leyla ne olursun dikkat et. Bak sakın bir açık verme. Sorularını geçiştir.
Elimden geldiği kadar idare etmeye çalışıyorum.
Leyla!
Beni çağırıyor, kapamam lazım.
Bu kim? Çok samimi görünüyorsunuz. Ben sadece ikinizin samimi olduğunu düşünüyordum.